leyek şuradan yemek yiyek. yeni yaptırdım orospu çocuğu sen ne yapıyorsun? Yediğim bana bütçeden bahsetme. Gelen çarpıyor giden çarpıyor sikeceğim ben alanı. Yav Bütçeden bahsetme nedir gülüm öyle olur mu öyle? Bak amın oğlu production bak o arabanı çek sikerim sen arabanın amına koyarım senin Senin de ananı sikerim şimdi diğer polislerimizin bizim de amına de götü sürüyor gidiyor. Siktiler amına arabanı Baba öleceğiz amına koyayım. Dur. <laughs>